Tahminim doğru çıktı arkadaşlar. Die Welt der Etrusker, The World of Etruscan İngilizce. Das Volk dediği Volk, das wir Etrusker nennen, Etrüsk nennen, bu mennen değil. Sadece nelerden oluşan bir harf. Rasna, Nant und beide Griechen Trisonei oder Tyrrhenian denizinden bahsediyor ya. Raum. Bu arada Bologna. Evet. Çok güzel kitap ama bu ya gerçekten. Türkiye'den de bahsediyor belli bir yerde. Şu sağa doğru galiba. Bak burası da Türkiye'den bahsediyor arkadaşlar. Aralarında fazla bir fark yok yani. 15-20 sayfa. 120. Evet. Burası neymiş? 161, 40 sayfa. Yani belki daha az sayfa fark var. Biri başlangıcı çünkü biri de sonu gibi. Yok, başlangıçtan başlangıçmış. Neyse. Bu yani söylemek istediğim çok alakalı bir konu bulursanız öğrenmesi kolay yani. Mesela Umbria'dan bahsediyor, görüyor musun? Etrurian, Floransa'nın ismi bile yok orada. Volterra var. Eski Toskana şehirleri var. Bak burada ilginç bir çizim var. War waren die Etrusker arkadaşlar. Wer waren die Etrusker? Wer burada ne oluyor? Neresi mi demek şimdi? Etrüskler neredeydi tam olarak? Etrüskler biraz dağınık yaşadığı için mi öyle ya? Neyse biraz Almancamızı test edelim arkadaşlar. Wer'e bakalım. Allah'tan alfabenin sonunda olduğu için kurtarıyoruz. Hızlı bulmak adına. Evet, hemen bulduk. Ya ben tahmin ettim zaten bunu. Şakasına söyledim. Neyse, anlayan anlamıştır. Burada where İngilizce'deki gibi neresi değil, kim demek arkadaşlar. Biliyordum yani aslında kim olduğunu. Etrüskler kim? Etrüsklerin yeri o kadar önemli değil. Zaten o yüzden de biraz emin olmak istedim. Sözlüğe baktım. Yani çok dil bilmenin bazen dezavantajı da var. Etrüskler kimdi arkadaşlar? Şimdi bu Etrüsklerin Halikarnas'tan bahsediyor. Bakın gördün mü bizim coğrafya?
Rohan'dan bahsediyor. Anadolu coğrafyasından bahsediyor. Ya Etrüsklerin Macarlarla, Türklerle bağlantısı da var ya. O yüzden bu başlık başlı başına ilginç mesela. Lidya Krallığı'ndan bahsediyor bir grup. Bak şu kısımlarda. Lidya Krallığı'ndan, Türkiye coğrafyasından bahsediyor. Yani İtalya'dan bahsederken de Türkiye'den bahsediyor aslında. Türkiye coğrafyası önemli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz değerini bilmesek de ülkemizin, Türkiye'nin, yani ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin gördüğünüz gibi yani Anadolu bu coğrafya önemli yani. Cumhuriyet derken işte sürekli isim değiştirmiş. Evet. Guten Gründen einige Gelehrte ha was the religion ange ne olabilir arkadaşlar? Etkilemek falan mı ya? Ya burada biraz modelleme yapıyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi oturup üşenmeden çalışacaksınız. Böyle üşenmeden sözlüğe bakacaksınız. Angeh de başlarda ya. Yine sevineceksiniz. Ha başlardaymış. Hemen kolay bulduk. Sözlüğe bakmaya üşenmeyin. Aslında bu sözlük bilgisayar internettekinden daha etkili olabilir yani. Gözünüze radyasyon da girmiyor. Angeht. Ya sürekli yazma videosu değil, biraz da okuma videosu yapmak istedim. Angehen. Yanmaya başlamak. Bunun geçmişi galiba öyle görünüyor yani. Fiil çekimleri kitabı işe yarayacaktı. Neyse. Komik oldu biraz. Evet, geçmiş zamanda kullanılmış mı cümlede? Angehen. Başlaması ya burada. Başlamak. Işık için galiba sadece yanmaya başlamak demişler. Pardon arkadaşlar. Başlangıç bu. Ya dinlerin Etrüsklerle başladığını mı iddia ediyorlar? Bayağı ilginçmiş aslında. Ben de şaşırdım. Bu kadar önemli bir konu olduğunu. Gördüğünüz gibi öğrenmenin güzel yönleri var. Öğrenme ve dinlerden bahsediyor. Bak gelerte, gelerte kelimesini biliyoruz. Lehren'den geliyor. İşte dünyadaki yeni yapılanmalardan bahsediyor burada. Hepatoskopi. Hepatoskopiden niye bahsediyor ya? Bu kadar mı gelişmiş bu Etrüskler? Şaşırdım vallahi.
Evet arkadaşlar. Etrüsklerin medeniyetinden bahsediyor. Felsina, Bologna. Bologna'nın Etrüskçe isminin Felsina olduğunu. Vay be, Bologna ne kadar eski bir yermiş. Dünyanın ilk üniversitesi de orada. Bakın bu çok daha ilginç oldu. Mantua da çok mükemmel bir şehir yani mimarisiyle falan. Lombardiya bölgesinde biraz kuzeyde kalıyor. Vallahi bakın İtalya'yı bile çok iyi anlatıyor bu kitap ya. Bir Alman kitabı ama bizim kitaplarda eksik olan şeyleri tamamlamış. Ha, Etrüsk tapınaktan bahsediyor. Evet. Etrüske Temple diyor. Evet arkadaşlar, burada wrap up kısmına geldik. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Burada daha önce söylediğim gibi 1 milyon kelimeyi öğretemeyiz size. Yani Almanca'da, İngilizce'de böyle üşenmeden işte paralel text, Türkçe, Almanca hikayeler, böyle mükemmel her şeyi arkeoloji anlatan bir kitap. İdare eden bir sözlük.